Arkadaşlar yeni kanalımın ilk videosundan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber galerici olacağım, parayı vuracağım, zengin olacağım. Tuncay abi ben geldim abi. Tuncay abi ben geldim abi. Tuncay abi. Pişik mi oldun sen oğlum? Niye böyle duruyorsun?
Yok yok, böyle durmak havalı diye.
Allah cezanı vermesin. Araç falan var mı?
Var var, bak bakalım.
Abi ne yaptın? Buna bu kadar para istenir mi?
İşine geliyorsa kardeşim.
İşine geliyorsa kardeşim mi?
Aynen öyle.
Aa, geçen borç isterken öyle demiyordun.
Bu ayrı, bu ayrı.
Yani nesi ayrı? Ne vuruyorsun ben? Ne vuruyorsun? Sen sen yürü git. Kendine, kendine bir krem al lan önce sen. Buranın nasıl saçma bir şey kurmuşsun? Çıkamıyorum iki saattir la. Allah Allah. İki saattir çıkamadık bir hurda, hurdacıdan. Evet şimdi gidiyoruz ve e, galerimizi açıyoruz arkadaşlar. Galeride başlıyoruz. Sanal eğlence. Hoş geldiniz galerimize. Aç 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 hop buraya yapıştıralım. Tamamdır. Hemen e, tabletimizden açalım galerimizi. Sonra tamam, burası da hallettik. Tamam, burayı da hallettik. Hemen burada bir araç alıyoruz. Ee, Merso alalım. Merso. Merso alıyoruz. Kaça aldık? on iki bin beş yüze. Kaça satalım? on altı bin alırlar mı? on altı bin fazla mı oldu? on iki bin beş yüz. Bir on altı bini deneyelim. Bak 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 araca bak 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 yapım aşamasına bak. Bak şöyle durduralım. Heh. Efendim Merso var, Merso var, Merso var, Merso var. <laughs> Efendim gelin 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 Merso var, Merso. Geldi mi bakalım Merso'muz? Ah, Merso gelmiş, Merso gelmiş. Ulan camları da ne temizlemişler, insan bir kirmir bırakır, içeri girmeye çalışıyorduk az daha la. Alanımız böyle. Buraya giremiyoruz, oraya giremiyoruz, buraya giremiyoruz. Burası. Efendim hoş geldiniz.
Bu araç ne kadar?
Efendim on altı bin aracımız sıfır. Yani ulan şunun asalete bak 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 bak, şunun asalete bak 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 bak. Ulan ne yiğitler var be ulan.
on altı bin iyiymiş ha, hemen aldı. Biraz özellik saymak isterdim ama adam yani delikanlı adam, şimdi özellik sayarsak ayıp olur. Şöyle şuraya da bir tane yerleştirelim. Ee, hemen bunu satıp biraz kar edip yeni bir araç alacağım. İki tane araç satılmış olacak. Burada sağda solda Merso var, Merso var. Burada bağırmayayım, şurada bağırayım. Merso var, Merso var. Abicim gel, sana bir arabam var abim. Abim gel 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 gel.
Araba mı? Nerede?
Burada abi, garajda.
Bedava mı veriyorsun?
Lan git. Bedava veriyormuşum. Sen ne bakıyorsun oğlum? He? Sen oğlum hayırdır lan?
Ne vuruyorsun be?
Yok mu araba alacakla? Bir tane araba sattık bir gün. Bir tane arabayla gün mü biter oğlum? Neyse kapatak da gidelim. Hanımefendi geldi. Buyurun, hoş geldiniz hanımefendi. Tam size göre bir aracımız efendim. Görmüş olduğunuz gibi. Araç on altı bin T L. Ee, tabii fiyatı duydu. Hemen kaçtı. Çok mu koyduk lan fiyatı? Galeriyi kapatıyorum abi. Gidip yatacağım hadi. Hadi. Çok sattık bugün. Ulan iki saattir ses kapalıymış lan. <laughs> Ses açık olsa da bir şey değişmiyor ki gerçi. Konuşan eden yok. Hepsi kendi yoluna bakıyor gidiyor. İki muhabbet eden yok adamla. Bah. Komşuluk gelmiş ya. Sesin açık olması çok bir şey de değiştirmiyor dediğim gibi. Merso var, Merso var, Merso var, Merso var. Nereye bakıyorsun oğlum sen? Sen, sen bak dün de benim dükkanıma bakan sen değil miydin? He, sen, sen hayırdır?
Ne vuruyorsun be? Ne vuruyorsun?
Yürü git lan. Hemen gidip galerimi aç. Bak bak uzaktan kumandalı ha. Bak bak uzaktan ga-, açıyorum galeriyi bak hop. Açıl susam açıl bak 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 bak. Otomatiğe bak bak. Kapan susam kapan. Açıl vazgeçtim kapan. Kapan açıl. Açıl kapan. Kapan açıl açıl kapan kapan. Kapıyı bozduk. Neyse. Efendim Mercedes. Gel gel gel. Hanımefendiciğim buyurun. Buyurun, tam size uygun aracımız var. Buyurun efendim. Buyurun. Efendim aracımız sıfır. Aracımızın fiyatı on altı bin. Yani e, Ama yani biraz da ben ben işimi yapayım ama ya. Biraz da öveyim yani aracımı ya. Lan on altı bin de cuk diye oturdu buna ha. Gelen giden alıyor. Efendim aracımız var, buradan yüzüne tüküreyim mi lan? Ha? Yüzüme, yüzüne tüküreyim mi oğlum? İkiz kardeş mi lan bunlar? Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Şimdi ilk videodan telif yiyeceğim. <laughs> Gelin efendim, gelin gelin, buyurun, arabalarımız var, arabalarımız var, arabamız var, arabalar yok, araba var. Çoğul eki kullanmayalım. Bu ne oğlum, işler kesat sinek avlıyoruz ya. Evet, hemen dükkanımıza gidelim, hanımefendi geliyor. Efendim dükkanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim, buyurun hoş geldiniz. Evet, size uygun güzel bir aracımız var efendim, görmüş olduğunuz gibi aracımızın fiyatı on altı bin. Tabi tam sizlere göre olduğunu düşünüyorum. Yani az yakar bu araç, yakmaz. Hanımefendi aracın içine mi girdi lan o? Ama bu kadar da olmaz yani ya. Bari anlatmamı bekleyin ya. Bari bitirim önce gidin ya. Ulan buraya da trafik işaretleri koymuşlar. Sanki çok araba var ya. <laughs> Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Ne marka araçlarınız var?
Efendim Merso'muz var on altı binde. Çok temiz bir araç. Yani tam size göre alabilirsiniz efendim.
Yok, kalsın.
Niye almıyor oğlum kimse seni? Tabi lastikler patlak, bak şuraya. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş. Güzel araç var mı?
Efendim bu araç tam sizin takımınızla uyumlu. Yani bu araç tam size göre.
Hadi lan oradan.
Allah Allah. Bir gariplik var. İlk gün niye herkes aldı da ikinci gün almadı? Efendim buyurun, hoş geldiniz. Araç ne kadar? on altı bin efendim. on altı bin, yani sudan ucuz. Oğlum bu aracı niye kimse almıyor la? on beş bin mi yapayım ben bunu, anlamadım ki. Duygularımla oynadılar. İlk başta aldılar, sonra almadılar. Efendim düşürdük aracı, düşürdük, düşürdük efendim. Hangisiydi lan o?
Efendim buyurun. Ee, aracımız on beş bin, pardon on altıyı da düşürdüm. Senin gibi yiğitlere ihtiyacımız var. Dur gitme. Bir tane daha al. Ben koyayım buraya. on altı bin olur mu lan buna? on, yirmi bine koyuyorum lan ben bunu. yirmi bine koyuyorum bunu. Yeni aracımız hayırlı uğurlu olsun. Neyse, bugünkü videonun sonuna gelelim. İlk videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle galeriyi de kapatalım. İlk videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu kanalda bilgisayar oyunları olacak arkadaşlar hep. Onu da söyleyeyim. Abone olmak isterseniz, bu tarz videoları izlemek isterseniz sizi kanalıma beklerim. Ee, olmak istemezseniz de tabii sizin kararınız. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.